Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, CMO'nun ajandasına hoş geldiniz. Biliyorsunuz özellikle de yeni nesil teknolojilerin değişimiyle ve dijitalleşmeyle pazarlama fonksiyonunun da faaliyetleri gelişiyor, değişiyor. Bundan çok bahsediyoruz. Bugün de aslında birazcık tabii ki yine pazarlama odağındayız ama B2B tarafta çalışan şirketlerin hayatında neler değişiyor pazarlama tarafta bunu konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. Hemen kendisini tanıtmak istiyorum ben. Tepe Kurumsal CMO'su Büşra Doğan Boysan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Büşra.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum Beliz Hanım davetiniz için.
Biz teşekkürler geldiğiniz için. Şimdi öncelikle biz her konuğumuza bir CMO'nun ajandasındaki 3 maddeyi soruyoruz ama elbette tabii ki Tepe Kurumsalı sizin içinde bulunduğunuz dünyayı da, yani o B2B dünyanın dinamiklerini de gözeterek soruyorum bunu. Öncelikle bugünlerde CMO'ların ajandasında neler var?
Şu anda biz Tepe Kurumsal olarak bildiğiniz gibi 6 grup şirketinden oluşuyoruz ve bu 6 şirketin birleşmesiyle ilgili bir gündemimiz var. Aslında ajandamı da tam bu konsepti 6'ya bölmüş durumdayım. Biz 81 ilde faaliyet gösteren bir firma olarak satışı hem Marmara hem Anadolu olarak iki direktörlük halinde yönetiyoruz. Ajandamın birer maddesi bunlardan oluşuyor. Bir diğeri pazarlama tarafı, bir diğeri de müşteri deneyimi tarafı. Yani aslında biz pazarlama ve müşteri deneyimi kavramlarını biraz daha iç içe geçirdiğimiz farklı bir yolculuğa da çıkmış durumdayız B2B tarafta. Bunun dışında bir de özellikle pazarlama ile ilgili kararlarımızı verirken tamamen veri odaklı karar destek mekanizmalarını kullandığımız için de tamamen mühendislerden ve istatistikçilerden oluşan bir kozmik oda diyorum ben onlara. Bir kozmik odam var. Bize bu taraflarda hamlelerimizi yaparken karar verme konusunda güzel raporlamalar, işte o veriyi, bilgiyi, bilgiye de aksiyona çevirebileceğimiz raporları oluşturan bir departman. Bir diğeri de şu anda aslında bu bahsettiğim işlerin tamamını biraz daha in the business, yani işin içerisindeki kısım olarak yorumluyoruz. Bir diğer taraftan da aslında bu hamleleri yapabilmek için biz CMO olarak bazen işin içerisinde o kadar çok gömülüyoruz ki o on the business'ta ben işin üzerine ne koyarım konusunda ajanda dağılabiliyor. Aslında mümkün olduğu kadar o time lock'la yönetmeye çalışsak da o ajanda dağılabiliyor. Orada da on the business kısmında da biz yönetim danışmanlığı kısmına çok inanan bir yapıyız. Her konunun uzmanıyla, bu danışmanlarımızla beraber bu tarafta nasıl vizyoner hareketlerimize devam ederiz, piyasada nasıl yenilikler oluyor, bize biraz anlatın, Tepe Kurumsal olarak biz işin içerisine gömülmeyelim dediğimiz bir kısmım daha var. Buranın ağırlığı tabii o şu andaki mevcut dönüşümümüzden dolayı çok daha yoğun olsa da Bu tarafa da ağırlık vermeye, o dengeyi korumaya çalışıyoruz. Kabaca ajandam böyle diyebilirim.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında sanıyorum veri odaklılık B2B'de çalışsa şirketler, tüketici odaklı da çalışsa sanıyorum değişmiyor. Peki biraz daha Tepe Kurumsal özeline dönersek, sizin bugün en öncelikli marketing tarafında projeniz nedir? Ne gibi beklentileriniz, ne gibi çıktı beklentileriniz var?
Aslında şöyle, Tepe kurumsal yapısını biraz yukarıdan gelerek tarif etmek isterim. Bilkent Üniversitesi hepimizin bildiği çok ulvi bir amacı olan bir üniversite. Buna bağlı aslında İhsan Hoca'nın Harvard'dan esinlendiği bir model olarak üniversitenin ihtiyacını, Ar-Ge ihtiyacını karşılamak için kurulan şirketler olarak başlamış. Sonra dışarıdan teveccüh gördükçe de bu işte içeriye hizmet veren yapı dışarıya da hizmet vermeye devam etmiş. Dolayısıyla bizim aslında Tepe grubu olarak hiçbir zaman hani hem satış anlamında hem diğer pazarlama faaliyetleri anlamında çok böyle gerilla, çok agresif politikalarımız hiç olmadı bugüne kadar. Dolayısıyla da biz bundan sonraki işte 2026-2030 stratejik planlarımızda yeni yazdık ve hayata geçirdik. Bundan sonraki yolculuğumuzda da gene üstlendiğimiz rol itibariyle benzer bir çizgide durmak gibi bir eğilimimiz var. Dolayısıyla bu anlamda biz önümüzdeki 5 seneyi nasıl geçireceğiz? Bunun üzerine kafa yorduğumuz zaman hem pazarlama hem diğer departmanlar anlamında da biraz daha elimizdeki zaten B2B'de biliyorsunuz B2C gibi çok böyle milyonlara ulaşan iş ortaklarınız olmuyor. Yani müşterileriniz, iş ortaklarınız olmuyor. Dolayısıyla bu tarafta biraz daha biz mevcut yol arkadaşlarımızla, mevcut iş ortaklarımızla ilişkilerimizi derinleştirdiğimiz bir yapı tesis etmeye çalışıyoruz.
Bu arada sözünüzü kesiyorum. Belki milyon eriştiğiniz müşteriler yok ama Türkiye'nin en büyük holdingleri, en büyük şirketleri müşterileriniz. Çok özen isteyen şirketler. Evet.
Evet, yani bu bahsettiğim yapılarda tabii hani biz birinci halkada örneğin işte en çok banka koruyan şirket, hani yerli güvenlik tarafında, tesis yönetimi tarafında yine aynı şekilde portföyümüzün çok önemli bir kısmını oluşturuyor vesaire.
Güvenlik tarafında.
Müşterilerimizin müşterileri, yani etki alanımız olarak söyleyeceğimiz dünya kesinlikle milyonların çok daha üstünde ifade edebileceğimiz bir rakam. Ama birinci halka müşterilerimizde biz şu anda biraz daha fokuslandığımız altılı hizmet yapısı çerçevesinde baktığımız zaman aslında core işlerinin dışında kalan ve onların kendi işlerinin yükseliş trendine etki edebilecek bu taşeron hizmetleri biz onlar adına üstleniyoruz ve diyoruz ki işte sen kendi işine odaklan, ben senin için geri kalan her şeyi üstlenirim. Ve işte Fortune'da da biz belli bir sıradayız. Bu sene 160. olduk müşterilerimizin teveccühleriyle. Ama inanın ki Tepe grubu olarak biz Hiç bu listede daha her sene yukarıya tırmanıyoruz, her sene bir basamak atlıyoruz diye hiç böyle bir şeyimiz yok. Biz gerçekten müşterilerimizin trendini izlemeyi hedefliyoruz. Yani biz onların yükünü aldıkça onlar gerçekten kendi core işlerine odaklanabilmiş, finansal göstergelerini ileri taşıyabilmiş mi? Buna biraz daha odaklanıyoruz. Dolayısıyla bütün çerçevemizi de mevcut müşterilerimizin henüz açığa çıkmamış ihtiyaçları olabilir ya da açığa çıkan ve henüz bizimle yol yürümedikleri kısımlar olabilir. Tamamen onlara bütünsel bir hizmet, bu bahsettiğim güvenlik, tesis yönetimi, gurme dediğimiz catering, iş sağlığı güvenliği, ofis ihtiyaçları ve hatta bu Tepe One dediğimiz bizim de uzantımız gibi çalışan bir kart sistemimiz var. Bu altılı yapıda hizmet vermek olarak söyleyebilirim. Bunun dışında pazarlama tarafı, pazarlamayı biz aslında tam bir zincir yönetim olarak düşünmeye gayret ediyoruz. Ekipler, bu bahsettiğim yapılarda pazarlama ekipleri de satış ekipleri de Tepe Kurumsal'ın altındaki şirketlerin kendi iç ekipleri olarak hizmet vermiş. Şimdi biz bunların hepsini bir konsolidasyonla bütünleştirdik ve işte bütün satış ekiplerimiz ortak, pazarlama ekiplerimiz ortak, ortak bir çatıdan bütün şirketleri tek bir bakış açısıyla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bütünleşti.
Tabii bunu adapte etmek, konsolide etmek ciddi bir mesai istiyor. Ve aynı zamanda bütün dijital pazarlama tarafını da yine aynı konsepte ele alarak birbirini zincir halinde izleyen, kampanya yönetimlerini birbirine zincir halinde tamamlayabilen şekilde yönetmek gibi bir arzumuz var. 2026'nın tam takviminde tam buna göre çalıştık. İşte PR, etkinlik ve dijital pazarlamayı sac ayağının üç parçası olarak konumlandırdık ve her bir attığımız adımın karşılığını diğer bacaklarda da destekleyecek ve altı şirket yapısına da hizmet edecek şekilde tamamlıyoruz diyebilirim.
Bütünleşik ve entegre bir yapıyla. Peki son olarak tabii ki siz yeni bir bu yapılanmayla da yeni bir strateji oluşturulmuş oldu. Bir 5 yıllık, 6 yıllık plan yapıldı. Şimdi bundan sonra diyelim ki 5 yıl sonraya baktığımızda nasıl bir marketing fonksiyonu hayal ediyorsunuz Tepe Kurumsal?
Aslında bunu hayal etmek o kadar zor ki şimdi Philip Kotler, hani hepimizin bildiği pazarlama 1.0, 2.0, 3.0 bunları işte 20 senelik trendlerle, döngülerle izah ederken son 3 atlayışı, yani pazarlama 4.0, 5.0 ve 6.0'ın tamamı 20 senenin içerisinde gerçekleşmiş durumda.
Döngülerle.
Aslında bu dijitalleşmeyle doğrudan hemen hemen benzer bir trendde işleyen, yani ben o grafiği gördüğümde hayret etmiştim dijitalleşmeyle ilgili. Trendi şöyle çiziyorlar işte son 100 yıl içerisinde böyle ve son 5 yıl içerisinde inanılmaz bir boyuta.
İlerliyor ve zıplıyor.
Pazarlama da aslında çok benzer bir çizgide hareket ediyor. Dolayısıyla 5 sene çok uzun bir zaman. <laughs> Hakikaten bir şeyler söylemek için bu anlamda.
Evet, doğru.
Ama biz Yani pazarlama 6.0 aslında hepimizin bildiği bu işte her anımızda işte telefonun yanında bir şey konuşuyoruz ve hop onun reklamı çıkıyor.
Evet.
Tatile mi çıksak diyoruz, hop tatille ilgili bir reklam çıkıyor. Dolayısıyla biraz daha bu işgal edilmiş ve çok kalabalık, çok uyaranın olduğu dünyadan aslında biz Tepe kurumsal olarak biraz da mesleki deformasyon da oldu. Yani yaşadığım bütün deneyimlerde o süreçlerdeki sürtünmeyi, işte ben bu deneyimi aslında daha iyi nasıl yaşardımı hissetmeye çalışıyorum. Dolayısıyla biz de önümüzdeki 5 yılı biraz daha sadeleşme, biraz daha müşterinin ihtiyaçları henüz açığa çıkmadan onlarla duygusal bağ kurarak onların yanında olabilmek üzerine ve mümkün olduğu kadar çok zamanını alarak, çok onu işgal ederek değil, daha sessiz, derinden istikrarlı bağ kurarak yapmak gibi bir hedefimiz var. Dolayısıyla pazarlama ve müşteri deneyimi fonksiyonlarını çok iç içe düşünüyoruz. Yaşattığımız müşteri deneyimindeki bütün süreci komple ele aldık, süreçlerimizi baştan çizdik, kurguladık. Çünkü takdir edersiniz 6 şirket, 6 farklı yapılanma ve işte işe başlarken müşteriyle görüşüyoruz, işte işin ortasında yani çok fazla müşteriyle temas ediyoruz.
Temas edilen nokta var.
Ve bu temaslarımızı da optimize ederek hem onların daha az zamanını alarak hem kendi zamanımızı daha efektif kullanıp daha fazla fayda ortaya koyarak tamamen yalınlık üzerine kurguladığımız bir sistem. Yani aslında pazarlamayı biraz daha orkestra, müşteri deneyimin tarafında biraz daha yalınlık olarak ifade edebilirim.
Ama sonuç itibariyle daha bütünleşik bir yapı göreceğimiz bir gelecek bekliyor.
Aynen öyle, evet.
Büşra Hanım, bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum ben de davetiniz için, çok sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bugün CMO'nun ajandasında Tepe Kurumsal CMO'su Büşra Hanım'ı konuk ettik ve biraz da B2B dinamiklerinin pazarlama dünyasında nasıl işlediğine baktık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.